Güre sahilinde felaketin eşiğinden dönüldü. Güre'de bulunan zeytin fabrikası 1800'lü yıllarda ta Yunanlılar tarafından zeytin üretiminde kullanılan, içerisinde halen 1800'lü yıllara ait zeytin makinaları bulunan, zeytin yapmakta kullanılan makineler bulunan fabrika bir müddet önce satın alınmıştı. Ve şimdi de rüzgarın etkisi ve fırtınanın etkisiyle var olan tesislerin yarısı olduğu gibi çöktü. Sadece şu anda kulesi ve kulenin sağ tarafında kalan binalar kaldı. Onlar da her an her dakika çökme tehlikesiyle karşı karşıya.